Düzce Belediyesi Kültür İşleri Müdürlüğü, Çocuk Kulübü ve Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü, Yaşlılara Saygı Haftası dolayısıyla düzenledikleri bir dizi etkinlikte huzurevi sakinlerini ağırladı. Sosyal Yardım İşleri Müdürü Ayşe Kılıç ve Çocuk Kulübü Müdürü Sevinç Canım tarafından samimiyetle karşılanan huzurevi sakinleri ilk olarak Çocuk Kulübü sinema salonuna alındı. Gençlik dönemlerinde hayranlıkla izledikleri başrollerini Münir Özkul ile Adile Naşit'in oynadığı Neşeli Günler sinema filmini kahkahalar içinde izleyen yaşlı bireylerin sinema etkinliğinden memnun oldukları yüzlerinden okundu. Sinema filminin ardından Çocuk Kulübü'nün etkinlik salonuna geçen huzurevi sakinleri birbirinden lezzetli ikramlarla karşılandı. İkramların ardından Çocuk Kulübü'nde eğitim veren eğitimcilerin müzik ziyafeti başladı.
Evet.
Siz ne zaman evlendiniz?
iki bin on dokuz yılında
Huzur evinde evlendiniz değil mi?
huzur evinde evlendik.
Ha, ne güzel.
Kutluyor. Nice sağlıklı ve mutlu günler temenni ediyor. Sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Sizler için hazırlamış oldukları gösterilerini sergilemek üzere Yıldızlar sınıfımızı sahneye davet
Gölgede bir salıncak, bir de ikimiz kalsak yıldızların ardında. Söylemek isteyenler. Hatıra sevgili. Evet. Bir şarkısın sen. Ömür boyu.